Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Bugün lokum gibi et kavurma yapıyorum. Haydi yapımına geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün lokum gibi et kavurması yapıyoruz. Şöyle orta yağlı, gördüğünüz gibi yağlarımız var. Ee, ben etimi yıkamıyorum. Bildiğimiz, tanıdığımız bir kasaptan aldığım için yıkamıyorum arkadaşlar. Tavamı, tenceremi iyicene ısıttım. Evet. Alıyorum tencereme. Mühürlenmesi için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mühürlenmeye başladı hemen. Evet arkadaşlar, etlerimiz mühürlendi ve suyunu vermeye başladı. Şimdi ocağımın altına en kısa getirip kapağını kapatıp pişirmeye devam edeceğiz. Neden mühürlüyorum? Etin suyu, lezzeti içinde kalsın diye mühürlüyorum arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Et suyunu vermeye başladı. Kapağımı kapatıyorum. E, kapağını çok açmamak kaydıyla ara ara karıştıracağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, etimiz bir saattir pişiyor. Suyunu saldı. Bir karıştırıyorum. Ve kapağını yine kapatacağım. Sık sık açmamak kaydıyla kontrollü bir şekilde karıştırıyoruz. Ki buharı kaçmasın. Kendi suyuyla kısık ateşte pişsin. Şimdi yine suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle etin suyunu çekti. Pişmek üzere ama ben şöyle bir çay bardağı sıcak su koyuyorum. Biraz daha pişsin. Lime lime yumuşacık etlerim olacak. Evet. Et suyunu çekti. Çok güzel pişti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum.
E, fakat sizin içine sizin içine koyacağınız etin yağından varsa önceden kavurduysanız tereyağı koymanıza gerek yoktur arkadaşlar. Evet, etimiz güzelce kavruldu. Bir kaşık tereyağı ilave ettim. Etimiz kavruldu. Zaten tencereden belli oluyor etin kavrulduğu. Yumuşacık oldu arkadaşlar. Şimdi içine yeteri kadar tuz ve çok az bir, bir kaşık çay kaşığı kadar kekik ilave ettim arkadaşlar. İsteyen pul biber, kırmızı biber, karabiber ilave edebilirsiniz. Damak tadınıza göre. En son tuzunu ilave etmemizin nedeni etler yumuşasın, yumuşak kalsın diye. Önceden ilave edersek etlerimiz daha sert oluyor arkadaşlar. Şimdi pamuk gibi etlerimiz oldu. Evet, etlerimiz yumuşacık pamuk gibi pişti. Mis gibi et kavurması oldu. Dana et kavurması. Ee, siz istediğiniz etten yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, pişerken et suyunu çektikten sonra bir çay bardağı su ilave ettim. Ama sizin etinize göre hiç gerekmeyebilir de e, bir su bardağı kadar da gerekebilir. Etin yapısına, cinsine göre arkadaşlar. Ona göre ilave edebiliriz. Benim etim e, bir saat kırk dakikada pişti arkadaşlar. Güzeldi etim. Bildik kasaptan aldım. Güzeldi. Yumuşacık lime lime oldu. Şöyle gösterebilirim de arkadaşlar, bakın. Bakın. Kendiliğinden dağılıyor. Böyle yani. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.